Kulunu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bir gece Mescid-i Haram'dan kendisine bazı ayetlerimizi göstermek için etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksan ve sıfatlardan münezzehtir. Allah şüphesiz ki her şeyi hakkıyla yapan ve hakkıyla görendir. Hepinizin Miraç Kandili mübarek olsun. Muzaffer Dağ Güzide Pulur ailesi.
Ellerini semaya, kalbini Mevla'ya aç. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Ey Rabbim! Bu gece şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasından bir damla da olsa nasiplenmemizi kısmet eyle. Ve bugün ettiğimiz dualar göklere yükselip tek tek kabul olup üzerimize sığınak gibi yağsın inşallah. Miraç kandilimiz hepimize mübarek olsun. Amin.
Günler bize dostların güzelliğiyle, geceler onların duaları ile mübarek oluyor. Umudumuz dostların hediyesi, dualarımız sizlerin sevgisi. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Duanız kabul, ameliniz makbul, hizmetiniz daim olsun. Saadetiniz kaim olsun. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Miraç kandiliniz kutlu olsun.
Ey Rabbim! Bu gece şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasından bir damla da olsun nasiplenmeyi kısmet eyle. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Allah'ın aşkıyla yan bu gece. Mevlana gibi dön bu gece. Secdeye varıp huzuruna erince şu fakiri de an bu gece. Miraç kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.
Eğilerek yükselmenin adıdır namaz. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Bugün ettiğiniz bütün dualar göklere yükselerek tek tek sağanak gibi yağsın inşallah. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Hepinizin kandili mübarek olsun.
Bugün ettiğiniz bütün dualar göklere yükselip tek tek kabul olup üzerinize sağanak gibi yağsın inşallah. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Gül bahçesine girenler, gül olmasa da gül gibi kokanlar, kainatın en güzel gülünün kokusu üzerinizde olsun bu gece. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Selamünaleyküm. Ey Rabbim, bu gece şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasında bir damla da olsa nasip etmeyi kısmet eyle. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Bugün ellerini semaya, gönlünü Mevla'ya aç. Miraç kandilimiz mübarek olsun.
Namaz müminin miracıdır. Miraç kandiliniz mübarek olsun.
Rabbim bizi özünden iman edip gözünden düşmeyen kullarından eylesin. Hayırlı kandiller.
Mübarek kandil gününde Rabbim kendisine açılan elleri boş çevirmesin inşallah. Miraç kandiliniz mübarek olsun.